Ah, iyi uyumamışsın. Yok abi uyumadım ya. Uyuyacak hal mi kaldı ki? Ya kusura bakma benim yolda geldi aklıma burada olduğun ama geri dönmekte istemedim. Benim biraz buranın huzuruna ihtiyacım var. Ya estağfurullah istersen ben çıkayım gideyim ya. Gülizarlarda bir kenara kıvrılır mı Seni evinden ettim. Hayır, otur, otur lütfen. Arkadaşlık et bana. Bak şurada içecek bir şeyler olacak. Dur, dur, dur. Ben, ben hallederim. <laughs> Ama Tamam, hadi, hadi. Sen geç bir toparla kafayı. Ben halledeceğim. Bak mandıradan getirdiğim mis gibi bir peynirim var benim. Domatesim, salatalığım, şimdi ben sana mükellef bir sofra kuracağım. Ee? Ne herif? Neymiş onun derdi? Ya? Derdi babama şantaj yapmakmış. Bak. Ya işte dövdüler mi? Paramı sıkıştırdılar. Bir şekilde hallettiler. Ayriye Hanım ne gerekiyorsa yapmıştır onun bir daha kimseyi rahatsız etmemesi için. E ama sen rahatsız oldun abi. Yani bu yüzden inşallah sevdiğinle aran bozulmak bak çok yazık olur ha. Neden? E, sevmiyor musun ki? Seviyorum. Üzülmesini istemem. Yok. Seviyorum başka şey, üzülmesini istemem başka şey. Hangisi? Doğru. Başka şeyler. Ha? Hadi biz de başka bir şeylerden bahsedelim. Başka şeylerden bahsedelim derken? Ne bileyim, müzikten bahsedelim. <laughs> Abi müzikten bahsedilmez ki ya, ha? Müzik yapılır gül biraz ya tamam artık gül tamam Hadi. kuruyor sofrayı benim gamlı yaslı gönlüme su şimdi dışarıda iyice bir soyacak Değmen benim gamlı yaslı Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım yar. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım. Kurban dostun bağından <laughs> Evvel baban dostun bağından <laughs> Talan vurdu hayvan arda Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ya Hakikaten sormuşum. Bak <laughs> şimdi. Bak. De. Müdür beyin yeşil kürkü Yeni çıktı bu türkü Müdür bey izin verdi şimdi e söylenecek bu türküde <laughs> yanıyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de mendili salla geliyorum ben. Yerim daha. yanma da güzelim yanıyorum ben de mendili salla geliyorum ben. Yanma da güzelim yanıyorum ben de <laughs> mendili salla geliyorum ben. Ben eşlik edemiyorum ha. Devam. Devam. Yanma da güzelim yanıyorum ben <laughs> small